Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen M yediyi deneyeceğiz. Şöyle atölyeye gidelim. Birinci seviye hali bu. İkinci seviye özel öldürme efekti güzel. Gelişmiş suret böyle. Ölüm duyurusu böyle. Bunu alıp dörtlemeyi düşünüyorum zamanla. Silah süslemesi böyle boş. Yani burada silah biraz daha şekilleniyor. Yağma sandığı güzel. En güzeli de şuna bakmıştım. Zafer anı. <laughs> Baksana abi ya. Ama buna yani benim materyalim maalesef yetmez. Şurada bir şey daha gördüm. Sizinle de bakalım. Neymiş? Ha, okey. Gene bir paket gelmiş. M on altı paketi. Okey, buna daha sonra bakarız. Şöyle kuponlarımız var. Bir günün ilkiyle başladık bakalım. Bir para. Hadi oğlum. Silah vermesi yeterli ya benim için. M dördü vermişti ama ben bunu istiyorum ya. Bunu geliştirmek istiyorum çünkü. Abi çok kötü veriyorsun ya. Şu animasyonu bir geçelim mi arkadaşlar? Tamam. Animasyonu geçtik. Bir onlu geldi. Bir daha böyle gitsin bakayım. Bir para. Bu sefer vermeyecek herhalde ya. Paso boya veriyor. Başka hiçbir şey vermiyor. Hadi be oğlum. Kıyafeti verdi. Güzel. Ama bana silah lazım ya. Silahı geliştireceğim çünkü arkadaşlar. Bu kim ya?
Hadi be kral. Abi şu klasiği görüyor musunuz? Taktı. Klasik boya. Para verse bari. Helal be. Helal sana be. Oh be, bu nedir ya? Güzel abi. Gene teklilerden silah koparmayı başardık. yirmi birinci açışta. Vallahi güzel kopardık. Bundan sonrası materyal olur yani, efsane olur arkadaşlar. Bu sandığa devam edeceğiz. Bu silahı dört seviye yapacağım ben. Mecbur çünkü bende başka M yedi yok. Tek M yedim bu olacak. Bunu da alacağız inşallah. Yok abi, şunu geçli yapmadıktan sonra vermiyor ya. Şöyle bir daha patlaması yok mu? Yokmuş arkadaşlar. Evet. Kuponlar sanırım bitti. Aynen. Bir onlu vurur muyuz ya? Ama geçi kapattık mı? Kapattık. Tamam. Bir onlu vuralım bakayım ne olacak? Boyadan başka hiçbir şey vermez mi? Vermedi. Helalsin kardeşim. Bir onlu daha vuralım abi. Silahı bir daha istiyorum ya. Bir daha gelmesine gerçekten ihtiyacım var bu arada da. Tekli mi vursam ya? Gerçekten baksana ne kadar rezalet. Tekli ya. Tekli de bozdu arkadaşlar. Hadi aslanım be. Bir onlu vurdum. Kask geldi, güzel. Yok. Birkaç tane tekli vuralım abi.
Bir onlu vurdum. Ver şu silahı bir daha ya. Günün ilklerinden de vuracağım buraya. Ya abicim bu ne ya? Boyadan başka bir şey vermiyorsun ya. Kıyafet bir daha çıktı. Tekli daha iyi biliyor musun? Çanta verdi. Güzel. Hadi babacım. üç para. beş yüz seksen beş miydi ya? beş yüz altmış sekiz U C bırakmam lazım. Haftalık bir materyal alacağım. Yok, vermeyince de vermiyor yani gerçekten. Ha, tamam, burada duralım. Geçmişiz ya sınırı direkt. Şunlarda da ne var? Güzel. Şunu da alalım. Tamam. Buraya daha sonra devam edeceğiz ya. İki tane materyalimiz var. Aynen. Bunu dört dediğimizde de videosunu çekeriz. Yapacak bir şey yok. Evet, şöyle envantere gelelim. Silahımızı gösterelim elimizde. Nerede? M yedi. Evet, şöyle bir şey arkadaşlar. Güzel. Firavun'la da uyumlu. Ya her şeyle uyumlu ya sonuçta. Yükseltilir. Ölüm mesajı da var. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Kanalımızı da takip etmeyi ve like atmayı unutmayalım. Gene teklilerde M yedi çıkarma serisi. Devam abi. Böyle bütün silahları alacağız. İyi günler arkadaşlar. Beğeni ve aboneliğinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.